Şimdi genel markete baktığımız zaman çok soru alıyorum. İnanın ki arkadaşlar bazılarınız diyor hocam ya ne yapacağız, nereye gideceğiz? Hocam ne alıyorsak olmuyor, ne satıyorsak olmuyor veyahut da ne alıyorsak direkt zarar ediyoruz diye çok soru alıyorum. Bakın arkadaşlar bizim Telegram'da yaptığımız 1000 dolarlık sepet vardı. Bakın 1000 dolarlık sepet anlık olarak 17.800 yani 18x'e doğru gidiyor. Gelelim bunun yanında altcoin'ler veyahut da kripto marketin durumu ne olacak? Bakın arkadaşlar herkesin merak ettiği soru şu. Boğa devam edecek mi? Veyahut da hani altcoin'lerin yükselişi böyle devam edecek mi? Arkadaşlar benim kendi fikrim, kendi görüşümdür. Yatırım tavsiyesi de değildir. Bakın özellikle bu videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bence daha her şeyin başındayız. Özellikle daha marketin başındayız. Altcoin'lerin başındayız. Tabii baktığınız zaman yapay zekalar hareketlenmeye başladı. Alt paritelerde hafiften böyle kıvılcılanma başladı. Özellikle işte yapay zekalar hareketlenmeye başladı. Yani Ethereum'da özellikle hareketlenmeye başladı. Şimdi bizim bir bu piyasada genel rotasyonumuz için ne plan çizmiştik kafamızda? Diyorduk ki işte ilk önce Bitcoin, ondan sonra Bitcoin dominans, ondan sonra ne diyorduk? İşte altcoin'lerin harekete geçmesi değil mi? Başka bir şey var mıydı? Hayır. Çünkü genel piyasanın durumu yani bundan ibaret ve bunun da konuşuyorduk hep. Yani diyorduk ki yol böyle ilerleyecek. Bizim yolumuz kripto market için budur. Şimdi arkadaşlar daha Bitcoin dominans düşmeden veyahut da altcoin'lerin yükselişi için evet biraz erken bir zaman dilimi olabilir. Ama yani bizim burada beklediğimiz nokta ne? İşte Bitcoin dominans düşecek. Ondan sonra bakın ondan sonra ne olacak? Markette Ethereum önceliğinde altcoin'lerin hareketliğini yaşayacağız. Her şey için daha erken. Yani açın Bitcoin dominans grafiğine bakın. Altcoin'lerin dominans grafiğine bakın. Ben sizlere hep ne diyordum? Bakın 10 Ethereum bir BTC ediyorsa bilin ki piyasadan çıkma vaktidir. Ama işte 15-20 tane Ethereum bir BTC ediyorsa bilin ki biz boğanın başındayız. Ha bir kanı yine vardı. Neydi? Şunu hiçbir zaman unutmayın. Veyahut da market için bakın. Şu genel geçer kavram her zaman işler. Arkadaşlar market, bakın market her zaman sizlere bu parayı verir. Yani der ki al şunu cebine sok. Sen bunu almazsan, cebine sokmazsan market senden geri almayı bilir. Sen bunu yaparsan bak market kazandığın parayı geri senden alır. Ama yok sen dersen ki hocam ya ben her yükselişte kar realize yapıyorum. Yani demek istediğim şu işte bugün Bir altcoin aldım 5000 dolarlık. İşte %50 verdi. %50 ne kadardır biliyor musunuz arkadaşlar? 5000 dolarda 2500 dolardır. Ya bu market sana 2500 dolar veriyorsa sen de al cebine sok. Yani kendine inat edip yok daha fazla kazanacağım, yok bilmem ben bu coin'den bu kadar beklemiyorum diye tutturursan, bak tutturursan market kazandığını da senden alır. Ondan sonra dımdızlak ortada kalırsın. Bakın benden size söylemesi. Arkadaşlar bakın bu piyasada ayı da yaşanıyor, boğa da yaşanıyor. Ben ayı da gördüm, boğa da gördüm. Benim tek piyasada tecrübe ettiğim bir şey vardır. Yani normal market için tecrübe ettiğim bir şey vardır. Abicim market sana para veriyorsa alacaksın, çıkacaksın. Bakın belki inanmayacaksınız ama belki sizlere hayal gibi gelecek. Abicim doğru rotasyon yaparsınız. Yani demek istediğim ne? Ya düşük bir kasanızı bile doğru düzgün yönetirseniz yani yolun sonunda bence çok güzel kasalara uğraşabilirsiniz. Yeter ki bakın, yeter ki düşük kasayı yönetmeyi bilin. Düşük kasayla ayakta kalmayı bilin. Düşük kasayla kasanızı büyütmeye bakın. İşte yıllar girer arasına, tamam mı? Yani 1000 dolarlık serüveniniz olur sizlere 50 bin, 60 bin dolar. Yani hayal değil arkadaşlar. Bunlar gerçek. Çünkü etrafımızda görüyoruz. Yani kime sorsanız bugün deseniz ki hocam ya 5000 doları işte 100 bin dolar yapmak, evet sizlere biraz hayal gibi gelebilir ama doğru rotasyon, yani doğru rotasyon demek istediğim nedir? Projeleri sakin sağlam takip edersiniz. Aç gözlü olmasanız, market size bir şey veriyorsa alırsınız, cebinize sokarsanız öyle böyle diye diye zaten kasanızı yükseltirsiniz. Benden size söylemesi. Neyse sevgili dostlar, videoyu daha çok fazla uzatmak istemiyorum. İnanın burada hepimizin vakti kısıtlı, hepimizin bir zaman sıkıntısı var. Sizleri de burada çok fazla bunaltmak istemiyorum. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın. Hepinizi çok seviyorum. Bu videoda tekrardan diyorum, bakın anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere, esenlikle kalın.